Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elektrikli çit nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce komut bloğuna ihtiyacım var. Komut bloğu. Ay, yanlışlıkla koymuşuz. İlk önce komut bloklarını kullanacağım. Tek tek yazıyorum. Size bunu bunu vereceğim. Bu komutu vereceğim size. Dur öğreti. Z K F bizi öğretmişti. Onu göstereyim. Buraya Z K F yazıyoruz. Z K F'mizi aramaya giriyoruz. Z K F. Nasıl yazacağımızı öğretecek bize. Şimdi elektrikli çit olacak.
Yepyeni Nutellalı Ramazan tarifleriyle Nutella tadında Ramazanlar.
Bu gördüğünüz şey bir sensörlü kapı, bu gördüğünüz ise laptop görünümlü gizli bir sandık. Karşınızda Minecraft'ın yedi gizli kızıltaş hilesini test ediyorum. Ayrıca YouTube'dan aldığım bilgilere göre izleyen şimdi videoya geçelim.
Daha koyayım aynen. Sonra şöyle kızıl taşlarımı getirdim buradan. Şöyle şurayı bu şekilde kapatabilirim. Ardından burayı da kapatayım. Şöyle kapattım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi buraları kapattım. Ardından çıkmak istediğimiz yere kadar çıkacağız. Şöyle yanlarından çıkıyorum. İstediğimiz yere geldiğimizde hemen geldik. Şöyle arkasından otoblo.
Minecraft'ta zombiler tarafı aynı görüntü var. İkinci yapacağım şey elektrikli çit olacak.
Evet.
Bu çiti yapmak için komut bloğu kullanacağım. İlk başta dört blok uzunluğunda bir yer kazıyorum. iki blok derinliğinde ve ekranda görmüş
Hemen yazıyorum komut bloklarına. Bu meeting. Yapma. Bu kule gitti. Arkadaşlar şimdi şimdi bakayım.
Dur çekil buradan. Basınç plakalar. Andezit basın. Andezit. Andezit duvar. Şöyle andezitleri koyuyorum. Andezit duvarlarımızı süslemek için çiçek sakızı. Sonra demir parmaklık kullanıyorum. Ve elektrikli çitimiz. Tora, tora, tora. Ta ta ta. Hadi.
Hey everyone, who knew that wrecking everything could be so satisfying? Nextbots in Playground, Pixel has been a blast. I'm talking epic weapons, real physics, and totally destructible environments. You gotta
İyi arkadaşlar. Hmm. Kulak go T V kamera.
Hey
Uy.